Bu durumun nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Sanayi devriminden önce Osmanlı Devleti'nin ekonomisi tarıma, ticarete ve küçük ölçekli atölyelerde yürütülen üretime dayanmaktadır. Ancak Osmanlı ekonomisi sanayileşen Avrupa ile rekabet edememiştir. Peki bu durum merkezi otoritenin zayıflamasıyla alakalı mı arkadaşlar? Elbette. Çünkü Osmanlı Devleti'nde merkezi otoritenin zayıf olması tabii ki ekonomiyi de etkileyecektir arkadaşlar. Yönetim şeklinin değişmesi ile alakalı bir durumdan bahsetmemiz mümkün değil arkadaşlar, değil mi? Dolayısıyla bununla bir ilgisi yok. Tımar sisteminin bozulması olur mu? Olur. Çünkü tımar sistemi zaten ekonomide, üretimde sürekliliği sağlıyordu. Toprak kayıplarının yaşanması ve savaşlarda başarısız olunması da elbette bu durumun nedenleri arasındadır diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu durumda etkili olan nedenler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Osmanlı Devleti 19. yüzyılın başından itibaren Avrupa ülkeleri gibi sanayileşmek istemiş ancak sonuçsuz kalmıştır. Sermaye birikiminin yetersiz olması bu durumun nedenleri arasındadır elbette arkadaşlar. Yetişmiş personel eksikliğinden dolayı sanayileşme geç kalmıştır. Mesleki yetiştirme kursları açılmasıysa bu durumun nedenleri arasında yer almaz arkadaşlar. Bu olumlu bir gelişmedir çünkü. Geleneksel iktisadi düşünce biçiminin benimsenmesi ve Avrupa'daki gelişmelerin takip edilememesi elbette etkili olur. Bilimde ve teknolojide geri kalınması da arkadaşlar bu nedenler arasındadır diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu anlayışın Osmanlı Devleti'nde durumlarından hangilerini engellediği söylenebilir? Avrupa'da 16. yüzyıldan sonra merkantilist ekonomi anlayışı benimsenirken Osmanlılar sadece aşırı bolluk olduğunda ve iç talep karşılandığında ihracata sıcak bakmıştır. Yani dışarıya mal satmaya arkadaşlar ancak bolluk olduğunda sıcak bakmışlar. Bu durum ekonomik hayatın canlanmasını engeller mi? Tabii ki arkadaşlar, çünkü dışarıya bir şeyler satacaksınız, dışarıdan bir şeyler alacaksınız aynı zamanda ki ekonomik hayat canlı olsun. Sadece alım olursa da doğru değil, satım yapmak gerekiyor. Dolayısıyla olur. Avrupalı devletlerle rekabet gücünün artmasını engeller mi bu durum? Tabii ki. Çünkü dışarıya ürün satılmıyor arkadaşlar ve sermaye birikiminin oluşmasını da tabii ki engeller. Çünkü dışarıya ürün satıldığında sermaye birikimi gerçekleşir. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu durumun gelişmelerinden hangilerini engellediği söylenebilir? Osmanlı toplumundaki gayrimüslimler ekonomik hayatta ticareti ve tefeciliği tekelinde tutmuş ve birikimlerini sanayiye aktarmamıştır. Peki arkadaşlar, bu durum ulusal sanayinin kurulmasını engeller mi? Tabii ki engeller. Çünkü bu süreçte gördüğünüz gibi birikimler sanayiye aktarılmıyor ve ulusal sanayinin kurulması engellenmiş oluyor. Milli burjuvazi oluşmasını engeller mi? Tabii ki. Yani Osmanlı toplumunda yaşayan insanlar gayrimüslim ya da Müslüman arkadaşlar fark etmez.
Ekonomik hayatta birikimlerini sanayiye aktarmadıkları sürece milli bir burjuvazi yani zengin sınıfın oluşması da engellenmiş olur. Yabancı malların ülkeye girmesiyle alakalı değil bu durum arkadaşlar. Bunu engelleyecek bir durum da değil. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Bu bilgilerde Osmanlı Devleti'nin Avrupa'nın gerisinde kalmasında unsurlarından hangilerinin etkili olduğuna vurgu yapılmıştır. Avrupa'da buhar makinesinin bulunması, kok kömürü enerjisiyle demirin dökümünün yapılması ve ilk çelik fabrikasının açılması gibi gelişmeler Avrupa'da sanayileşme sürecini hızlandırmıştır. Avrupa'da yaşanan bu gelişmelere karşın 19. yüzyılın ortalarında bile Osmanlı Devleti'nin genelinde demiryolu ve denizyolu ulaşımı söz konusu değildir. Peki ham madde ihtiyacı? Aslında arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ham madde ihtiyacı yoktu. Ham maddesi zaten vardı ancak onu işleyemiyordu. Dolayısıyla bu olmaz. Teknolojik yetersizlikler olur mu? Tabii ki, çünkü bakın demir yolu, deniz yolu ulaşımı yok. Ulaşım ağının zayıflığı da tabii ki yine arkadaşlar olur. Bu sebeplerle cevabımız 2 ve 3 yani D şıkkı olacaktır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenemez. Osmanlı Devleti sanayideki teknolojik gelişmelerin yanında tıbbi gelişmelere de kayıtsız kalmıştır. Dolayısıyla salgın hastalıklara karşı modern tıp tekniklerini uygulayamamıştır. Peki bu durum askeri ıslahatların artmasına neden olur mu arkadaşlar? Tabii ki hayır, alakası bile yok. Sosyoekonomik sorunlar yaşanır mı? Elbette, çünkü insanlar salgın hastalıklarla mücadele ederken çalışamazlar arkadaşlar, değil mi? Birçok problemle karşılaşırlar. Bu durum sosyoekonomik sorunlara sebebiyet verir. Dışa bağımlılığı artırır arkadaşlar. Çünkü teknolojik gelişmelerin de gerisinde kaldığına zaten vurgu yapılmıştı. Gelişim hızı yavaşlar çünkü ölüm oranı artar. Nüfus artış hızının kısıtlı olması da tabii ki beklenebilecek bir sonuç. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nde görevli Konsolos Pogrev'in 1870 tarihli raporu şu şekildedir. Tarımsal faaliyete ilişkin her şey en basit ve ilkel durumdadır. Kara saban sadece ucuna demir takılmış birbirine çatılı iki odun parçasından ibarettir. Toprağı çevirmeyip çizen bu aleti bugün ancak Avrupa'nın bazı uzak köşelerinde görmek mümkündür. Peki tarımsal alanda Avrupa'nın gerisinde kalındığını görüyor muyuz? Tabii ki Avrupa'nın sadece uzak köşelerinde kullanılan bir takım tarımsal aletler Osmanlı'da hala kullanılıyor. Avrupa'dan tarım ürünleri ithal ettiği böyle bir bilgi var mıydı arkadaşlar? Yok. Tarımsal alanda teknolojinin gelişmediğini de ifade edebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 3 yani D şıkkı olacaktır.
Osmanlı Devleti'nde gelişmelerinden hangileri ekonomiyi düzeltme çabaları arasında gösterilebilir? Dış borçlanmaya gidilmesi, evet arkadaşlar, ekonomiyi düzeltmek amacıyla dışarıdan borç almıştır Osmanlı Devleti. Aynı şekilde içeriden de borç alıyor. Biz buna esham diyoruz zaten. Esham senetlerinin çıkarılması da ekonomiyi düzeltme amaçlıydı. Ve milli iktisat politikası izlenmesi, yani milli ekonomiyi canlandırmak için çalışmalar yapılması da ekonomiyi düzeltmeye yöneliktir. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nde yapılan ıslahatlar Batı'nın kendisine üstünlük sağladığı alanları tespit etme ve bunları gerçekleştirme yönünde değil, yükselme dönemindeki kurumların ıslah edilmesine yönelik olmuştur. Bu durum devletin sanayileşme için uygulaması gereken uzun vadeli stratejilerin oluşturulmasını engellemiştir. Peki bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Batı politikalarının tam anlamıyla anlaşılamadığını ifade edebilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki, çünkü Batı'nın kendisine üstünlük sağladığı alanları tespit etme ve bunları gerçekleştirme yönünde değil, yükselme dönemindeki kurumların ıslah edilmesi yönünde çalışmalar yapmışlar. Dolayısıyla Batı politikalarının tam anlamıyla anlaşılamadığını görüyoruz. Yabancıların sanayi yatırımlarını sınırlandırdığı, hayır arkadaşlar, yukarıda böyle bir bilgiye yer verilmemişti. Sorunların çözümünü geçmişe yönelik düzenlemelerde gördü. Evet arkadaşlar, yükselme dönemindeki başarılarını yeniden elde etmek amacı ile geçmişe yönelik bir takım stratejiler geliştirmeye çalışıyorlar. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 3, yani D şıkkı olacaktır. Bu savaşların durumlarından hangilerine neden olduğu söylenebilir? Osmanlı Devleti'nde sanayileşmenin önündeki engellerden biri 19. yüzyılda uzun süren ağır maliyetli savaşlardır. Peki, bütçeden sanayileşme için ayrılan payın azalmasına neden olur mu arkadaşlar bu durum? Tabii ki, değil mi? Çünkü ağır maliyetli savaşlar yaşanırken sanayileşmeye tabii ki fırsat kalmayabilir. Üretim düşebilir, iş gücü tabii ki azalabilir arkadaşlar. Çünkü sanayileşmenin önünde ağır maliyetli savaşlar var. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu durum Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisinin kurulmasıyla giderilmeye çalışılmıştır? Osmanlı Devleti'nde sanayileşme çabalarındaki bir diğer engel de nitelikli personel sıkıntısıdır. Arkadaşlar burada Islah Sanayi Komisyonu devreye girecek ve bu durum Islah Sanayi Komisyonu'yla, yani sanayinin düzenlenmesi komisyonuyla düzeltilmeye çalışılacak. Burada Sanayi Nefise Mektebi belki aklınızı karıştırabilir. Bu mektep arkadaşlar güzel sanatlarla alakalı bir mekteptir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin İngiltere ile yaptığı 1838 Balta Limanı Anlaşması ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Peki iç ve dış ticaretteki sınırlamalar kaldırılmıştır. Evet arkadaşlar, doğru. Yabancı malların ülkeye kolayca girişine imkan sağlamıştır diyebilir miyiz bu anlaşmayla? Elbette. Özellikle İngiliz malları arkadaşlar Osmanlı topraklarına çok rahat bir şekilde girecekler. Osmanlı Devleti Avrupalıların sermayesini değerlendirdiği bir ülke olmuştur. Yani pazar yeri haline gelecek bu anlaşmayla. Osmanlı Devleti gümrük gelirlerinde önemli kayıplar yaşamıştır. Evet, çünkü bir takım imtiyazlar vermiştir. Ancak Avrupa'daki toprak kayıplarını engellemiştir bu anlaşma diyemeyiz elbette. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır.